Çok güzeldi bölüm. Müge Anlı. Ne zaman televizyonda görsem ki izlemiyorum ama Antalya'dayken çok denk geldi. Böyle denk geldi mi açıyorum abi. Oradaki hikayeler beni benden alıyor. Üzücü. Dalga geçmek için söylemiyorum ama Müge Anlı'nın olaylar üzerindeki etkisi çok taşaklı. Yok abi bizde helal para var demiş 300 lira atmış. Eyvallah kardeşim. Müge sarmaz Müke abi babası. ya ay am tö, neyse. O yani hanımefendi var o hanımefendi o kadar e, sevim <laughs> ya sevim çok tatlı. Bence diyorsa. çok tatlı kadın ya. <laughs> Belki sevim babasını aramaya gelmiş fakat televizyona çıkacak diye o kadar heyecanlanmış ki dişlerini evde unutmuş. Hanımefendi. <laughs> <Onun gülüyor> Ama Müge abla böyle de gülmezsin ya. Evde unutmuş. Onu <laughs> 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 ben sana söylediğimi canım. <laughs> <laughs> e bana söylemesin. Kıyamam <laughs> ya. Belli. <gülüyor> <gülüyor> Yusuf Bey günaydın. Siz Vadime Çilem'in babasını tanıyor musunuz? Hayır. Niye aradınız onu? Konuşmak <laughs> istemiyorum. Hiç ona bir şey bile söylemiyorum. Hiç ona nefesimi harcayıp da karşıdaki insana o değeri bile vermeyeceğim. Engel. Bitti al dedi çocuklara dedi çocukların istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi ne yaparsan yap kızım sen de al kendine git dedi ben çekecek halim yok dedi. Ben dedim ki ne şey dedim oğlum dedim hani dedim getireceğim dedim böyle böyle diyordum içeride dedim. O da dedi ki anne dedi vallaha dedi bak dedi ben dedi sen dedi hastalanıyorsun ya dedi. Ben onun için dedi iresenlik şey yapmak için dedim dedim. Keşke dedi ben dedi bilsem dedi. Ben o yüzden yani dikkate almak ben dedi, istemiyorum. Ben kesinlikle bilmiyorum dedi. Ben seni rahatlatmak için dedi. Sen ben i̇şim de orada, iki senedir bayılıyorum orada. ya. Onun için Allah. dedim. Dedi. Maria Hanım, Bolu Gerede lafını hatırlıyor musun? Dedi. Ben de dedim mi neredeymiş dedi. Bir anda dedim o kafa şey ya. Bir anda dedi ki Bolu Gerede deymişti Ben de dedim yine zıpta dedim gene dedim. Çeyre dedim konuş da dedim. Öyle dedim şey yapın dedim. Sonra da şey yapınca Kadını dedi, görüyor musunuz aşağıda? Yıldı yıldı. Dedi ki anne ben seni rahat etmek için dedim dedi. Kesinlikle dedi ben bilmiyorum. Keşke bileydim dedi. Nedir bu ya? Bu nedir yani? Bu nasıl nasıl bir, nasıl şeyler bunlar? Aa, siz onu görmüyorsunuz değil mi? Benim seçtiğim şeylerle ilgili eleştirebilirsiniz. Ama seçmediğim şeylerle ilgili ne övgü ne de yergi istemiyorum. Zaten bu memleketin en büyük problemi bu değil mi ya? Bu memleketin şu anda yaşadığı problem de bu değil mi? Biz mi seçtik kardeşim ya doğduğumuz yeri? Ben evet. mi seçtim, sen mi seçtin? Nerede doğarsan doğ, ben mi seçtim yani? Yazılı dilekçe mi verdim? Tövbe yarabbim. Yani biz neyin kavgasını yapıyoruz, neyin tartışmasını Abi, yapıyoruz? Sonra hanım bizim buraya başvuran, gelen... Asker muhabbet askerden gelmiş Nasıl tanıştınız ben, siz? Biz nasıl tanıştık? Azar muhabbetinden konuşuyorduk. Bunun bir arkadaşı vardı. Bu da dedi ki numaranı vereyim mi? Ben de dedim fark etmez konuşuyoruz. Ne muhabbeti ne? Azar mı ne? Azar. Uygulama. <laughs> Uygulama mı? Uygulama. Azar ne demek Tanışma yani? Azar stres gibi herhalde. Arkadaşlık sitesi. Azar Türkçe mi yani? Azmaktan falan mı girer? Ne demek yani azar? <laughs> Sen ne düşünürsün? Ne yapıyorsun? Ardının hakkında devam etmemeli. Teserhalde. E sen ne oğlum sen arkadaşlık sesinden tanıştın. Evet öyle. Kadının kocasını öldürüp mesine nasıl bağladın olayı sen? Bağladım. Bağladım. Niye bağladım? Gene ilgisi var mıydı sana karşı? Sen bir erkekse şimdi birbirimizi yemeyelim niye... yani. Ee, var mıydı yok muydu çocuğun yani? Yok. Hani... Niye olsa niye söylemeyeyim? E şimdi senin karınla bir karşı var de... mesela. <laughs> Ne? <laughs> size karşı onun var yani mesela. Ne var? Bir i̇lgi olabilir görürsün. yani ama ona karşı niye olsun? Senin senden ona karşı söylemiyorum. Seni karın hissetmiş de sen hissettin mi diyorum. Bana ya. karşı ne? Oldu? Oğlum adam ayak üstü yürüdü lan olacak senin ilgin. E, Çarptı mı bir de yer çarpar. <laughs> o değil. Yani ne? senin karın hissetmiş üvey annenin. Çarptı <laughs> mı bir de söylemiyorum. Senin karın hissetmiş de sen hissettin mi diyorum bana ya. karşı ne olacak senin ilgin? <laughs> çarptın <laughs> mı bir de yer çarpar. <gülüyor> <gülüyor> o değil. Yani senin karın hissetmiş üvey annenin sana karşı ilgisini sen hissettin evet. mi ondan sonra karşı bir? ilgi da vurdu. Yok öyle bir şey. Mi? E karın hissetmiş de sen niye karın? Yani o şimdi Kadınlar öyle bir şeytan karın ki bu. Yani ben şey gittiğim zaman hanımla beraber şey evet. yapıyorlar. Yani böyle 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 diyormuş. Aa bak böyle işte ya giyiniyorum böyle gördü giyiniyorum işte. Yani işte beni <laughs> bornozla gördü. Eşref benim bacağımı gördü falan diyormuş. Öyle şeyler yapıyor. Böyle yani, yandırma yani. Kafasına bir şey yapmaya Kafasına sokuyor. Kafasına göre şey, yapıyor. yapıyor. yani senin eşine evet. beni bornozla gördü evet. bacağımı mı gördü yani, diyormuş. Yani yani. Böyle şeyler söylüyormuş ya. Yani. Kocamın evi varken yanında. Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak <laughs> mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok. Kaç gündür görmüyorum demiştim. Bir ay yakındır görmüyorum demiştim. Bak şimdi kocan Özgür Bey yayında. Orada mı? He bak. Bu çok iyi ya. Aşkım çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. <laughs> Yumurtaları yiyince. Polat <laughs> 200 lira alamış Müge ablam FBI gibi ha ben sabahları izliyorum. <laughs> Oğlum. Jack Shepard 3 abi bir ara konuşmalara bir bak bence çok iyi talk show. Konuşanlar. Evet onu birkaç kişi daha söyledi. Ya bu var ya dünyanın en güzel aşk konuşması ya. Olmaya başlamışsın benden ayrı. Orada mı? bak. <laughs> <laughs> aşkım çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. Yumurtaları yiyince kaymaklı yufkalar yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum. Kardeşine benzemeye başlamışsın onun sözüne yani. girince. Neden böylesin ya aşkım? Gülme gülme. Beni gülüyor diye mi gülüyorsun? Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun. İki tane çocuğumuz var biliyorsun değil mi? Ortak. Ama değil diyorlar. İkimizin mi o evet. çocuklar? Müge anlıyor bak. Demiyorlar öyle bir şey. Şimdi çocukları katıştırmayın. İkimizin? Evet. Ama sen niye kaçıyorsun çocuklardan? Aşkım. Benden. Sen bir ben sabahleyin. yapmadık mı bizi o gün? Şimdi bir cevap versin Şefkı Bey'le ben evliyim. Muktara ne? Niye olmaz? E, Devlet bana müsaade etti. Ne dedi lan? Ne dedi hava? Ne dedi? Ne dedi? Ne demiş? Ne dedi lan? Ne dedi? Bilmiyorum. Sonra. Ya ne dedi ne dedi bilmiyorum ne diyorsun. Dedi, ne, dedi, ne, dedi, ne, dedi, ne dedi abi <laughs> yani? <Ne> dedi? <laughs> ne dedi ya. evet. <laughs> Sabahın beş buçuğu da yani... Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bire tip evet. gelse kalkmam ben beş buçukta. Ne kalkacağım ben ya, sabah beş, beş buçuğu, buçuğu ya? Dört kere söyle. Oğlan. Arkadaşlarım da var. Evet, ben saat 1'de gidiyorum. Adıydım yoksa. Evet. Bizim hatunlarımız var. Onlar hep hatunlar evet. tarafında. Bu evet. O kadar evet. büyük yalan. Sen, sen yalanlar, yalan söylüyüz. Bu kadar kaybınlar. yalan Orada söylüyorsun. Çok büyük yalan söylüyorsun. O zaman ne yalan söylüyorsun. Bunlar atılan bizlere çok büyük iştira. atılan iştira. Her şeyden haberi. Yalan. Yalan. Var Ben de. Ne kadar İçedi çok görüyorlar? Ne İçedi kadar bir çok? Ne diyor? Şey. Şey. Bunlar aslında çok büyük istiren. Ama... Niye bu kadar yalan söylüyor? Bana bir cevap versin. Kadar... Hani... Niye yani yalan söylüyorsun? Okulda böyle yani bir şey yapmadık. Bunlar söylediği hep yalan. Bu da var. Öyle Oğlum bu Pavu ailesi değil mi? Bir ara patlama oldu bir sürü. Neler çıktı neler? Hmm. Yalan yalan Abi o neydi öyle ya ben hani %100 takip edemedim tamam. Mı?